Herkese merhabalar. Yeni bir test sürüşüyle karşınızdayım. Bu haftaki konuğum merakla beklenen yeni Volvo EX30. Araç Türkiye'ye gelmesi aslında biraz uzun sürdü diyebiliriz. İlk etapta çünkü Çin'de üretilen bir modeldi. Bizde değişen bazı taslaklar, bazı yasalardan kaynaklı Volvo Türkiye hemen aracı bizde satışa sunamamıştı. Ama ne oldu? Sonra Avrupa'da aracın üretimi başladı ve hatta Türkiye'ye özel bir üretim oldu. Teknik detaylarını size video esnasında anlatacağım. Birkaç hafta, hatta birkaç aya varan şekilde Türkiye'ye özel çalıştı fabrika. Bundan dolayı artık Avrupa'da üretildiği için bazı şeyler daha kolaylaştı Volvo Türkiye için ve EX30'u biraz geç de olsa Türkiye'ye getirdi. Şimdi biz aracı hızlıca incelemeye başlayalım. Volvo EX30'un anahtarı bu. Bu şekilde. Herhangi bir basacağınız bir düğme falan yok. Aslında bunun benzerini içeride de göreceğiz. İçeride de araçta böyle çok az bir düğme var. Genel her şeyi ekrandan hallediyorsunuz. Şimdi yakınlaşın. İlk önce dış tasarımdan başlayalım hızlıca. Sonra içeri doğru geçeriz. Aracı önden baktığımızda tabii böyle marka da şöyle tanımlıyor. Bir İskandinav zarafeti olarak ön tarafı tanımlıyor marka. Büyük bu Volvo logosu burada kesik bir çizgi üzerine oturtturulmuş. Kamerada bu amblemin üzerinde yer alıyor. Ama en dikkat çekici, yani ön tarafı gerçekten ben buradayım dedirten detay farlar. Bu farlar gündüz de güzel duruyor. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama özellikle gece sürüşlerinde böyle dikiz aynasından EX30 geldiğinde çok ciddi bir fark yaratıyor. Değişik bir araç geldiğini görüyorsunuz. Ön tarafta evet güçlü bir görünüm var. Aracın tasarımı öyle güzel şekillendirilmiş ki keskin çizgiler olmasına rağmen yumuşak gözüküyor. Yani baktığınız zaman çok düz inen bir ön tasarım var. Hatta böyle yanlardan çok ciddi kesikler atılmış bir tasarım var. Ama görünüşte sert ama yumuşak durmayı başarmış. Ve bu neyi sağlıyor? Aslında 1.94 yanlış hatırlamıyorsam genişliği var aracın. Ama daha fazla geniş duruyor. Uzunluğu da yanlış hatırlamıyorsam yine 4.23 civarındaydı. Ama böyle baktığınızda 4.23'ten daha uzun bir araçla karşı karşıya gibi duruyorsunuz. Şimdi yan tarafa geçtiğimizde aslında bunun sebepleri biraz daha fazla ortaya çıkıyor. Bir de size yan tarafa göstereyim. Tabii test aracımızın rengi beyaz ve siyah renk tavanla ciddi bir kontrast yaratmış. Yine aynalarla şıklık tamamlanmış. Bence siyah tavanlar bu kontrast nedeniyle birçok araçta güzel duruyor. Özellikle gövde rengiyle zıtlık taşırsa. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Elektrikli araçlarda alıştığımız bu kapalı jant tasarımını EX30'da da görüyoruz. Gördüğünüz gibi bir elektrikli araç jantı var. Araçta Goodyear marka lastiklere yer verilmiş. 245'e 45 19 ölçülerinde. Böyle bir yolda gittiğinizde elektrikli araçlarda bütün sesi hissedersiniz ya.
Evet, yolda biraz rüzgar sesi alıyor EX30 ama hani böyle bir lastik sesi, o yuvarlanma sesini çok hissetmedim. Hatta şunu net olarak söyleyebilirim. Son zamanlarda kullandığım elektrikli araçlar içinde en rahat akan, hani o güç pedalına yüklendiğinizde böyle tabiri caizse kaymak gibi akan nadir araçlardan biri oldu EX30. Onları aslında sürüş bölümünde size biraz daha fazla anlatacağım. Güçlü bir tasarım var şöyle yandan baktığımızda. Aslında boyutların B sınıf bir araca ait olduğunu düşündüğümüzde görünüş olarak da böyle yakından, hatta biraz sonra size aracı arkadan da göstereceğim. Arka çaprazdan falan baktığınızda sanki B sınıfından bir tık daha büyük gibi gözüküyor. Tabii bu tasarım hileleri diyelim biz buna. Bir de yan tarafa hazır gelmişken şöyle cebimden bir kart çıkartacağım. Şöyle üzerinde Volvo amblemi olan bir NFC kart var. Size açılışta gösterdiğim o kartı yanınızda taşımak istemiyorsanız bunu cüzdanınıza taşıyorsunuz. Geliyorsunuz ve burada bir NFC kart okuma bölümü var. Buraya dokundurduğunuzda kartı aynalardan da anlayacağınız üzere artık araç çalışmaya hazır hale geliyor. Bu da tabii büyük bir pratiklik, kolaylık. Hakikaten artık anahtarlar, işte cüzdanlar birçok insanda farklı ağırlıklar yapıyor. Ben bile hani küçük kartlıkları artık daha fazla seviyorum. Eskiden büyük cüzdanlar daha fazla hoşuma giderdi. Bunu da bir kredi kartına, bir kartlığa koyup yanınızda aracın anahtarını taşımamanız aslında güzel bir lüks. Hazır bu taraftayken size aracı şarj edeceğiniz bölümü de göstereyim. Bildiğiniz gibi EX30 tam elektrikli bir B SUV olarak tanımlanıyor. Aracı buradan hem AC hem DC şarja bağlıyorsunuz. 175 kW DC hızlı şarja aracı bağladığınızda yaklaşık 27 dakikada, hadi biz onu yarım saat diyelim. Yarım saatte aracı %10'dan %80 doluluk seviyesine getirebiliyorsunuz. Şimdi size bir de aracın arka tasarımını göstermek istiyorum. EX30'un arka tasarımında siyah bu kontrast tavanla birleşen arka siyah spoiler hemen dikkat çekiyor. Aslında baktığınızda aracın boyutlarına göre arka cam biraz küçük ve dar gözüküyor. Ben aracı kullanmadan önce bunu düşündüm aslında, dedim ki herhalde arkada çok kısıtlı bir görüş alanı var. Ama çok da öyle değil. Yani dikiz aynasından baktığınızda birçok yeri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Onun için bu küçük bir tasarım gibi gözükse de sürücüye çok fazla rahatsızlık veren bir durum yok. O açıdan burayı beğendim. Hemen elektrikli bagaj kapağının üzerindeki Volvo yazısı ve EX30 amblemini görüyoruz. EX30'un hemen yanında da Extended Range, yani uzatılmış menzilli olduğu belirtiliyor. Bagaj şuradan açılıyor. Bu düğmeye dokunduğunuzda elektrikli bagaj kapağı açılıyor ve burada bizi yaklaşık 400 litrelik bir bagaj hacmi karşılıyor. Hemen altında da küçük bir bölüm var. Buraya da tabii istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz ama şu andaki aracımızda şarj kabloları yer alıyor. Aracın yani arka tasarımı da aslında bir bütünlük sağlıyor diyebiliriz.
Evet, geldik Volvo EX30'un arka tarafına. 1.90 boyundaki kardeşinizin ön koltuğu kendisine göre ayarlı olduğunda arkada böyle dizler perişan. <laughs> İşin şakası bir yana dizlerim tamamen değiyor. Yani benim burada özellikle bir uzun seyahatte rahat oturma şansım yok. Diyebilirsiniz ki sürücü 1.90 değilse nasıl olacak? Evet, sürücü 1.90 değilse koltuğunu biraz daha ileri aldığında, yani ben bu aracın arka koltuğunda oturacaksam 1.80 ve altında bir sürücünün bu aracı kullanması gerekiyor. <laughs> Bunu söyleyebiliriz. Şimdi bu tarafa geçtiğimde dizlerim buraya değmesine rağmen klostrofobik bir iç mekan yok. Tekrar hatırlatıyorum. Bu araç B SUV. Yani çok daha büyük araçlarla lütfen kıyaslamayalım. Elma ile elmayı kıyaslayalım. Şöyle baktığımda iç taraf gerçekten inanılmaz ferah. Niye? Yukarıda bir cam tavan var. Sabit bir tavan, açılmıyor ama yani hakkını veren bir panoramik cam tavan. Bazen araçlardaki cam tavanları panoramik olarak adlandırıyorlar ama gerçekten çok panoramik <laughs> olmuyor. Bu neredeyse aracın hani bütün tavanını saran, oldukça aracın içine ışık veren, aydınlatan, ferahlatan, görüntüyü ferahlatan bir cam tavan. Şimdi düşünüyorum da bu cam tavan olmasaydı bu oturuş pozisyonuyla ben burada inanılmaz rahatsız hissederdim. Bu çok net ama hazır cam tavandan konu açılmışken şunu da söylemem lazım. Şimdi cam tavanda perde yok. Özel bir malzemeden üretilmiş. İçeriye işte o zararlı tabiri caizse güneş ışınlarını yansıtmıyor, yansıtmadığı belirtiliyor. Ama İstanbul içinde şu anda hava 35'in üzerinde, 40 derecelere yaklaşan bir hava var. Özellikle aracı güneşe bıraktığınızda araca biner binmez diyorsunuz ki keşke bir perde olsaydı. Çünkü onu çok net olarak hissediyorsunuz. Yani araç güneşin altında kaldıkça ne yazık ki perdesiz panoramik cam tavanın dezavantajlarını hissediyorsunuz. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Malzemeler yani kalite açısından gayet iyi. Aslında birçoğu geri dönüştürülmüş malzemeden üretilmiş. Aracın gövdesinde bile yaklaşık %25'i geri dönüştürülmüş alüminyumdan üretilmiş. Aracın iç mekanında da birçok materyal geri dönüştürülmüş işte parçalardan, malzemelerden üretilmiş. Buna rağmen içeride şıklık var. Bir hani o dedikleri İskandinav zerafeti ve ferahlığı evet var araçta. Bu koltukların arkasında böyle birkaç farklı materyal var. Mesela şuradaki materyal gerçekten çok ilginç. Dokunduğunuzda anlayabilirsiniz. Hemen koltukların arkasında cepler mevcut. Buraya baktığınızda bu materyalin aynısı yaslandığınız bölümde de var. Birkaç farklı parçadan oluşturulmuş koltuklar. Rahatlıkları da gayet iyi. Yani böyle sırtımı yasladığımda, dokunduğumda hissiyat güzel. Kapı açma kolları çok enteresan. Bence tasarım açısından güzel düşünülmüş ve hani farklılık olan bir Tasarım biçimi. Ama tabii şimdi farklılık diyorsunuz. Lütfen siz şöyle kapıya doğru dönün. Kapıyı kapatma yeri görüyorsunuz. Bir kol dayama gibi düşünün onu. Ama onun haricinde bir cam açma düğmesi yok. Ön tarafta da yok bu. Geçtiğimde göstereceğim. Arkada da yok. Mesela arka camları nereden açıyorsunuz? Yaklaşırsanız size göstermek istiyorum. Arka tarafları şuradaki iki tane düğmeden açıyorsunuz. Yani bunlar çok küçük aslında. Sadece işte bir değişik bir tasarım anlayışı diyebiliriz ama yani bunların ben kapılarda olmasını tabii ki yeğlerdim. İki tane de yanında Type-C var. Bu kapı cam açma düğmelerinin hemen altında da küçük bir alan var. Oraya telefonu koyuyorum. Yarısı giriyor. Onun hemen altında bir saklama gözü de mevcut. Şu anda bu hemen koltuğun sağ ve sol tarafında da iki tane böyle bir cep var. Buralara da hani telefon, işte anahtarlık, hatta sığarsa cüzdan gibi şeyler koyulabilir. Arka taraf genel olarak böyle. Şimdi size bir de ön tarafı özetleyeyim. EX30'un kokpitine geldim. Ön taraftayım. Şimdi burada da çok farklı şeyler var. Koltukların rahatlığından başlayayım. Koltuklar gerçekten rahat. Yani özellikle sürücü tarafında oturduğunuzda ben bu arabayla uzun saatler aslında yolda gidebilirim diyorsunuz. Çünkü hiçbir problem yaratmıyor. Ve tasarımdan kaynaklı burada da yine kendinizi B SUV'dan daha büyük bir aracın içinde gibi hissediyorsunuz. Burası güzel. Beğendiğim tarafları da söyleyeceğim ama beğenmediğim taraflar var. Oralardan da bahsedeceğim. Bu yeni kare tasarımlı direksiyonu da beğendim. Yani bir elektrikli otomobile göre gayet güzel dizayn edilmiş ve hissiyatlı bir direksiyon. Ama üzerindeki tuşlarda hani hareket ettiğinizde her zaman tek harekette istediğiniz şeyi yapamayabiliyorsunuz. Bazen karışabiliyor. Artısı, eksisi, işte bir şeye okey tuşu işte istiyor bazen ekranda. Okey tuşuna bastığınızda sesi açabiliyor okey yerine. Hani bazı şeyleri küçük küçük karıştırabiliyorsunuz. Alışkanlık gerektiriyor. Aracı bindiğiniz andan itibaren, yani EX30'un kapıları açıldıktan itibaren aslında araç çalışır durumda oluyor. Siz sadece vitesi işte D'ye drive konumuna getirdiğinizde anında hareket ediyorsunuz. P tuşuna basıp direkt arabadan da iniyorsunuz. Hani ilk defa elektrikli araç, böyle bir araç kullanan için belki değişik gelecektir. Ama hani klima çalışırken, müzik sistemi çalışırken, araç çalışırken sadece P'ye basıyorsunuz. Onun dışında bir start stop, herhangi bir düğme, herhangi bir şey yok. Anahtarınızı alıp aşağı indikten sonra birkaç metre uzaklaştıktan sonra EX30 sistemi kendi tekrar kapatıyor. Yine arabaya yaklaştığınızda anahtarı algıladığında yine sistemi bıraktığınız gibi açıp devam edebiliyorsunuz. Bunlar tabii pratiklik açısından güzel ama şimdi gelelim biraz tasarım detaylarına. Şimdi aracın en beğendiğim özelliklerinden biri bu Harman Kardon ses sistemi, hatta ses barı diyelim. Şöyle ön tarafı boydan boya saran bir Harman Kardon ses sisteminin barı var. Burada öyle ki bana yani sesi çok kaliteli almak isteyen birçok kişinin, birçok sürücünün Katılacağını düşünüyorum. Çok güzel, çok net, özellikle böyle bir nasıl derler reklam gibi olmasın da Spotify gibi hani böyle güzel kaliteli müzik kaynağı olan yerlere bağlandığınızda çok güzel ses alıyorsunuz. Hatta EX30 öyle güzel şeyler düşünmüş ki sizin için. Hani sinyali sağ tarafa verdiğinizde ses sağ taraftan geliyor. Sol tarafa sinyal verdiğinizde ses sol taraftan geliyor. Şimdi bunlar da güzel küçük detaylar aslında baktığınızda. Ama mesela sinyal kolunda bazen anlaşamadığınız durumlar oluyor, belirteyim. Hani sağ küçük bir sinyal veriyorsunuz. Hani bir iki küçük sinyalde duruyor ama tamamen sinyal verdiğinizde direksiyonu topladığınızda hemen toplanmıyor. Bu sefer ters tarafa verdiğinizde bu sefer ters tarafa sinyal verebiliyorsunuz. Hani bunlar niye oluyor diye bazen kendi kendinize sorguluyorsunuz. Bu beğenmediğim özelliklerden biri, onu söyleyeyim. Ve kokpitteki tasarıma bakın. Barla beraber bir, ikinci kat, üçüncü kat, şuradan aşağı inen bir dördüncü kat var. Yine söylediğim gibi geri dönüştürülmüş malzemeden üretilmiş büyük bölümü. Havalandırma çıkışlarını çok şık buluyorum. Mesela burada bir torpido arıyorsunuz değil mi? Burada bir torpido yok. Hani görünüm olarak torpidoya çok müsait bir yer ama yok. Burada bir torpido var. Şimdi size onu açayım. Nasıl açacağım? Açamayacağım. Çünkü niye? Bunu buradan açmayı çok denedim, olmuyor. Tek açılabileceği yeri ekran. Yani ekranın içinden torpido açıyorsunuz. <laughs> Şöyle ki şimdi açmayı deniyorum size. Araç ayarlarına giriyorum. Torpido gözünü seçiyorum ve torpido gözü açılıyor. Hani böyle şey izliyoruz ya, bazı videolar izliyoruz. Yunuslar işte bazı araçları çeviriyor. Hani oraya basarsan açılmıyor, buraya basarsan açılmıyor. Gizli bir şu tuşa iki defa bastım, buraya üç tane bastım, öyle bir hissiyat uyandı bende. Yani burada gizli bir göz var ve bunu açmayı bulmaya çalışmak zorundasınız gibi. Yani torpidoyu niye ekrandan açarız? Mesela bu bana çok mantıklı gelmiyor. Hani neden torpidoyu ekrandan açarız? Hatta geçtim onu. Mesela aracın kalbinde, ortasında bu güzel tablet ekran mevcut. Bu tabii hem güzel, kullanımı şık, aracın şıklığını arttırıyor, aracın teknolojik bir araç olduğunu vurguluyor. Tamam, bunların hepsi doğru. Ama mesela sağ sol aynaları, dikiz aynaları ayarlayacağım. Baktığımda işte dikiz aynasını ayarlayacak düğme bulamıyorum. Nerede diyorum, nerede diyorum. En son giriyorum. İşte araç ayarlarına giriyorsunuz, aynalara giriyorsunuz. Sağ sol aynalarınızı ayarlarken sadece buradan da değil, buradan sağ sol hangi aynayı ayarlayacağınızı seçiyorsunuz. Sonra size diyor ki aynaları ayarlamak için direksiyon simidinin üzerindeki düğmeyi kullanın.
Şimdi ben araç ayarlarına geldim. Ayna ayarlarına geldim. Sağ sol aynayı seçtim. Ve daha sonra buradan sağ sol yaparak bir ayna ayarlıyorum. Sonra tekrar aynı ayara girip solu veya sağı tekrar seçip sonra tekrar buradan aynı ayarı. Yani bu hiç pratik değil. Yani bu gerçekten işi yoran, hani böyle biraz işi abartan şey. İşte farları açmak istiyorsunuz. Otomatikte kalmasın farlar diyorsunuz. Açmak istediğiniz bulunduğunuz ortamda. Şimdi far açacak bir düğmeniz yok. Hani örnek veriyorum. Selektör atabiliyorsunuz falan ama orada da sürekli yansın diye yine dış lambalara giriyorsunuz. İşte ayarlardan otomobil ayarları, otomatik farı kapatıp işte normal ayarı açıyorsunuz. Veya sis lambasını buradan açıyorsunuz. Veya işte farın huzmesini buradan ayarlıyorsunuz gibi gibi. Mesela müzik sistemi, hani sesi buradan kontrol ederken zorlanıyorum. Yani bazen sesi açmak için radyoda kanal değişiyor. O zaman ne yapıyorsunuz? Ne yaparım diyorsunuz. Şurada bir düğme arıyorsunuz. Yok. Hemen burada ekranın içine giriyorsunuz. Veya işte havalandırma sistemini, klimayı çalıştırmak istiyorsunuz. Herhangi bir düğmeniz yok. Yine hemen ana ekrana dönüyorsunuz. Kısa yollardan klimaya giriyorsunuz. Şimdi mesela dereceyi ayarladığınız yerden üflemenin derecesini ayarlayamıyorsunuz. Dereceyi ayarlıyorsunuz. Sonra üfleme için ayrı bir yere giriyorsunuz. Oradan da üflemenin hızını ayarlıyorsunuz. Şimdi bunların hepsine baktığınızda sürücünün gözünü yoldan alacak, dikkatini yoldan alacak şeyler. Yani Volvo'da güvenlik de ön planda olan bir marka ya. Dolayısıyla bu pratikliği sadece ekranın üzerine yığmaları doğru olmuş mu bilmiyorum. Bana çok pratik gelmiyor. Lütfen siz de yorumlara yazın. Mesela şurada bir kol dayamam var. Oldukça rahat hissettiriyor. Kol dayamayı yani açmak istersiniz ya. Böyle Volvo hep enteresan işler <laughs> yapmış burada. Mesela kol dayama açılmıyor ama altından mesela bir parça çıkıyor. Bu kötü mü değil. Yani güzel bir özellik. Şaşırtan bir şey. Bunu yapabiliyorsunuz. Böyle kaydırabiliyorsunuz. Yani bardaklığınızı kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben genellikle bunu su için kullandım. Ama mesela iki tane cam açma düğmesi var burada. Şu bölümde. Mesela buradan arka camları açmak için burada bir rear tuşu, yani arka camlar için bir tuş var. Buna basıyorsunuz. Sonra bu iki tuş arka camları açıp kapatıyor. Yani buraya iki tane daha fazla <laughs> düğme koymamak için bir rear tuşu koyulmuş ve öyle devam edilmiş. Bu sadece tasarım için mi yapılmış yoksa hani bunun ekonomik açıdan gerçekten çok ciddi bir katkısı mı var, bunu bilmiyorum. Mesela buna yanlış hatırlamıyorsam Volkswagen ID4 veya ID7'de de aynı sistem vardı ama sadece düğmelerin yeri sol taraftaydı.
Yani bunlar böyle çok pratik gibi gelmiyor bana. Ama EX30 anlatıyoruz. Durum bu. Şurada bir kablosuz şarj alanımız var. Ben telefonu buraya koyuyorum. Gayet iyi çalışıyor. Telefonu koyduğunuz andan itibaren çok net olarak telefonu algılıyor ve bu Apple CarPlay'i çok kısa zamanda tanıyıp çalışabiliyor. Ama mesela Android Auto olan arkadaşım koyduğunda buraya sadece hani Bluetooth üzerinden bağlandı ama Android Auto'yu biz çalıştıramadık. Belki de biz çalıştıramamış olabiliriz. İki tane Type-C var altta. Burada çok ciddi büyük bir saklama alanımız da var. Kapanabiliyor bu. Hani altına bir şey koyup burayı düzleyip üstüne tekrar bir şey de koyabilirsiniz. Burayı açabilirsiniz de. Yani EX30 aslında kendisine göre çok fazla saklama gözü boyutlarına göre, sınıfına göre vermiş. Çünkü kapı içlerindeki saklama alanları da çok geniş. Ama ben yine <laughs> burada bir torpido olsun isterdim diyorum. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Biraz da yola çıkalım. EX30'un bize hissettirdiklerinden bahsedelim. Gücünden, menzilinden bahsedelim. Hadi devam edelim. Şimdi Volvo EX30'la trafiğe çıktık. Evet, İstanbul'un bu artık saati belli olmayan, neredeyse her dakika olan trafiğinde EX30'la gitmek nasıl bir duygu? Size şimdi onu anlatacağım ilk önce. Aralarda böyle tıt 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 diye sesler geliyor, duyuyor musunuz? Heh. Şimdi bu levha tanıma sistemi ve ayrıca şuradan göstereceğim bu sürücü uyarısı, driver alert dedikleri, yani sürücü gözünü yoldan aldığında devamlı bu uyarı geliyor. Onun için bu araca bindiğimizde ne yazık ki hız uyarılarını ve bu sürücü uyarısını kapatıyoruz. Niye kapatıyoruz? Şimdi arkadaşlar her şey burada. Yani bu tabletin içinde. Buradaki sistem, yani direksiyonun arkasındaki bu sensörler, siz kafanızı ne zaman sağa sola gereksiz birkaç saniyeden fazla çevirseniz veya telefonu elinize alıp baksanız bu sistem devreye giriyor ve sizi sesli olarak uyarıyor. Ama ben şimdi bütün ayarları buradan yaptığım için sık sık kafam bu tarafa dönüyor. Yani ben kaç kilometre hızla gittiğimi görmek için bile buraya bakmak zorunda kalıyorum. Dolayısıyla bir şey, klimanın ayarı, işte üfleme derecesinin ayarı gibi birçok şeyi buraya girip yapma zorundayım ve kafamı sağa sola çeviriyorum. Ve bu sistem devamlı aktif olup tıt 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 beni uyarıyor ve biz EX30'da bu noktada pek anlaşamıyoruz. Bunu baştan söyleyeyim. İkincisi, araç özellikle elektrikli araç kullanıcıları açısından böyle merakla inceleniyor. En çok gördüklerim Tesla'cılar, Mini Countryman kullanıcıları ve <laughs> BYD Seal U kullanıcıları. Sanırım böyle fiyat olarak birbirine rakip olan Araçların potansiyel müşterileri veya işte farklı tercihte bulunan sürücüler bu aracı oldukça böyle meraklı gözlerle inceliyorlar. Bu çok net. Hatta böyle trafikte yan yana geldiğimizde durup işte sorular soran diğer sürücüler de oldu. Tabii ki bir Volvo ve şu andaki en ucuz Türkiye'deki Volvo olduğu için de dikkat çekiyor. Bunu da belirtmek istedim. Araçta Türkiye'ye özel 150 kW'lik bir elektrik motoru var. 343 Nm tork açığa çıkartıyor. Ve araç biliyorsunuz Avrupa'da Türkiye'ye özel olarak üretiliyor. Ve belli bir süre o fabrika kapasitesi sadece Türkiye'ye ayrılmış durumda. Merak ediyorum kaç adet satacak. Çünkü kaç adet alabileceğine bağlı Volvo Car Türkiye'nin globalden. Yoksa ben aracı fiyatını bazı insanlar hani yüksek bulsa dahi Volvo kalitesinde bir elektrikli otomobile binmek için sırada birçok müşteri olduğunu biliyoruz. Bazıları fiyatı çok beğendi, bazıları yüksek buldu. Tabii rakipleriyle kıyaslanıyor ve sınıfı B sınıfı olduğu için bazı kıyaslamalar yapılıyor. Ama güce baktığınız zaman aracın bu 204 beygirlik gücü yola çok iyi yansıyor. Benim son zamanlarda kullandığım bu güç pedalına bastığımda çok rahat aktığını gözlemlediğim, hissettiğim elektrikli araçların başına geliyor EX30. Bu noktada beni çok şaşırttı, çok beğendim. Yani pedala şöyle çok hafif yüklendiğinizde, yani tabiri caizse uçan halı etkisiyle hafif bir burun kaldırmayla gidiyorsunuz. Bu kadar rahat ve konforlu hızlanan elektrikli otomobil az. Yoksa elektrikli otomobillerde bildiğiniz gibi torku her saniye aldığınız için evet hızlanmak çok daha seri ve kolay. Ama hızlanırken böyle tabiri caizse çok hissetmek, her tarafınızın oynaması başka bir şey. Ama bir de böyle hani araç sanki yerinde ve arkadan onu biri çok yavaş itiyor şeklinde hızlanmak çok daha keyifli. Ve EX30 da arkadan itişli bir araç olduğu için bu noktada gücünü yere çok iyi yansıtıyor. Performansını beğendim. Ki zaten veriler de ortada. 0-100 hızlanması yaklaşık 6,5 saniye. Böyle bir araç için bence iyi. Biraz menzilden de size bahsedeyim. Şu anda ortalama menzil katalogda 475 kilometre olarak gözüküyor. Biz tabii ağırlığı %70'i 75'i şehir içinde olmak koşuluyla aracı biraz hırpalayarak, tabiri caizse canını çıkararak kullandığımız için yani bizim gidebileceğimiz maksimum menzili 375-400 arası oldu. Ama böyle çok hırpaladığımızda 350'leri hesap ettiğimizde oldu. Mesela şu anda %31 batarya doluluğu var aracın ve şu andaki kullanım alışkanlığıma göre 120 kilometrelik kalan bir menzili var. Yani %30'u 120 kilometre menzil vaat ettiğine göre yani %90'ı 360 kilometre menzil vaat ediyor bu alışkanlıkla diyebiliriz. Yani %100'ünü de düşündüğünüzde işte 400'e yaklaşıyor. Ama bunu tabii şehir içinde özellikle daha dikkatli kullandığınızda her elektrikli araçta olduğu gibi bu ortalama menzili biraz yukarı doğru çekebilirsiniz. Bizde işte klima açık, her zaman açık ve tabiri caizse o gücü hissetmek için devamlı ayağımız güç pedalında, özellikle çekimde olmadığımız zamanlarda. Genel olarak hissiyatını çok beğendim. Biraz otoyolda veya daha yüksek hızlarda içeri biraz rüzgar sesi alıyor, bu doğru. Ve özellikle beni şaşırtan böyle viraj çıkışlarında veya böyle hafif böyle bir yola bağlandığınızda güç pedalına çok kuvvetli asıldığınızda böyle küçük küçük arka taraftan kopmalar oluyor ve kendini ama kendi sistemleriyle toparlayabiliyor. Tabii böyle bir B SUV'dan, küçük bir SUV'dan aslında ne bu performans net olarak almak bekleniyor ne de bu arkasını küçük küçük oynatması bekleniyor. Ama EX30 genel performans açısından beni sürüş anlamında gerçekten etkiledi. Hatta size videonun büyük bir bölümünde bu ekran da başta olmak üzere birçok eleştirisel bir tondan anlattım. Ama hakkını da vermek lazım. Yani gücü yere yansıtmasında hiçbir problem yok. Şimdi beğenmediğim bir noktada şu. Aslında burada baktığınızda ekran oldukça açık. Yani önünüz daha doğrusu oldukça açık. Rahatsınız. Ferah, kokpit çok ferah. Ama özellikle gece sürüşlerinde bu direksiyonun arkasında bir şey arıyor insanın gözü. Yani burası özellikle karanlık bir yola girdiğinizde gerçekten karanlık oluyor. Yani önünüze baktığınız zaman hani simsiyah bir alan oluyor burada. Bu biraz hani garipsetiyor diyeyim. Hani ne bir gösterge ekranı var, ne küçük bir ekran var, ne bir head-up display var şu anda kullandığım araçta. Dolayısıyla hani evet burası fazla aydınlık kalıyor gece sürüşlerinde ama burası da çok karanlık kalıyor. Onu da açıkçası sevmedim. Şurada küçücük bir ekran bile olsa en azından hız ve benzeri temel göstergeleri bu ekran üzerinden değil de oradan takip etmeyi yeğlerdim açıkçası. Volvo EX30'u siz satın alır mısınız? Alırsanız sebebi nedir? Tercih etmezseniz hangi rakibini alırsınız ve onun nedeni nedir? Lütfen yorumlara yazın. Araçla ilgili kısa videoları Onur Akçay Instagram, Facebook ve TikTok hesaplarımda kısa videoları anlık olarak paylaşıyorum. Çok fazla hikaye story'de atmaya çalışıyorum. Oralarda da beni takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki test videosunda görüşünceye dek selamlar, sevgiler.